Arda'dan kurtulma çabasında içeriye doğru. Modric. Modric. Direkten ve top dışarıda. Modric'in pası. Kapatma çabasında Uğur Boral. Bravo. Bravo Uğur. Rüştü. Rüştü çıktı. Bu arada Rüştü yerinde değil. Modric ortaya. Tehlike var. Gol pozisyonu. Rüştü. Orta. Emre karambol anı. Ceza alanı Semih! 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 1-1, inanılmaz bir maç! İnanılmaz bir maç, 1-1! İnanılmaz bir maç! Modric. Modric geliyor. Modric ve dışarı atıyor. Modric dışarı atıyor. Arda, hadi Arda. Hadi Arda, gol! Arda gol, 1-0. Srna. 1-1. Bakıyor Semih. Pletikosa, Semih. Semih ve gol! 2-1 avantaj devam ediyor. İkinci penaltılar sonunda. 2-1 öndeyiz penaltılarda. Rakitic dışarı! Dışarı attı Rakitic! Hadi Hamit! Hadi Hamit, vur! Vurdu, gol! Gol, gol, 3-1! Rüştü dikkatli. Dördüncü penaltılar başladı. Petri. Yarı finaldeyiz sevgili seyirciler. Olacak şey değil. Mucizeyi gerçekleştiriyoruz. Milli takımımız Euro 2008'de yarı finalde.